Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda mimar bir konuğumuzu ağırlayacağız ve biraz mimarlık üzerine, özellikle iç mimari üzerine konuşacağız. Biliyorsunuz yaşam alanlarımızı tasarlayan, vaktimizin büyük, büyük bölümünün geçtiği yerlerin tasarımlarına imza atıyorlar. Aysın Şenarsoy konuğumuz, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz?
Çok teşekkür ederim. Şimdi mimarlıkla ilgili konuşacağız ama ondan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isterim sizden.
Evet. Tamam, tabii ki. Yaklaşık 10 yıldır iç mimarlık yapıyorum aktif olarak. Sektöre ilk girişim açıkçası perakende sektörüyle oldu. Çok fazla kafe, mağaza, ofis gibi daha böyle ticari mekanlar tasarladım. Son 5 yıldır, özellikle son pandemiden sonraki 2,5-3 yılda da daha çok lüks konut projelerine daha çok ağırlık verdik. Bu hem talepler doğrultusunda açıkçası böyle gelişti. Pandemiden sonra çok fazla mimari, iç mimari anlamda da ihtiyaçlar değişti. İnsanlar evlerine biraz daha önem vermeye başladılar. Ofisler biraz daha home office'e döndü, biraz daha küçüldüler. Bunların hepsi tabii ki bizim işimizin gidişatını da etkiliyor. Şu an daha çok lüks konut, otel projeleriyle devam ediyoruz.
Peki Minimay Interiors hakkında konuşalım birazcık. Ne zaman kuruldu?
Konuşalım.
Tek başınıza mısınız?
Hı hı.
Kimlerle çalışıyorsunuz?
Evet. Şöyle, yaklaşık 3 sene kadar oldu. Ben ve ekibim, hani ortağım yok mimar olarak. Fakat tabii ki bizim işimiz tamamen ekip işi. Proje anlamında ekip arkadaşlarım var, sahada var. O şekilde devam ediyoruz.
Peki.
<chuckles>
Pandemiden sonra özellikle oraya değindiğiniz için soracağım.
Evet.
Bir de evde çalışma tabii çok etkilediğini düşünüyorum sizi ama evde tabii ki geçirilen süreler daha uzadığı için biraz daha böyle minimal, daha az yoran çizgiler mi tercih ediyor müşterileriniz şu an?
Evet. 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 Şöyle, Minimay'ın benim aslında niye o ismi koyduğumdan biraz daha bahsedeyim. Ben her zaman şuna inanıyorum, ihtiyacımız olan yalın tasarım anlayışı. Onun da hani çıkış şeyi hani minimalden geliyor isim kökeni.
Hı hı.
Tamamen ihtiyaca yönelik, mümkün mertebe yerel çözebildiğimiz malzemelerden, hani çok ithale gitmemeye çalışıyorum, özel bir talep yoksa eğer. Geri dönüştürülebilir. Hani yani şu anki geldiğimiz dünya, evet, gündemi de yani çok çok büyük firmaların hepsi 2050'ye kadar bu karbon salınımını düşürmeye çalışıyor ve bizim de hani çok fazla malzeme seçeneğimiz var ama bunlar da mümkün mertebe doğaya dönüştürülebilir işte malzemelerden ve kaynaklardan ben kendi adıma yararlanmaya çalışıyorum.
Değil mi?
Dönüştürmeye çalışıyorum. Mevcut olan mobilyaları ya da işte mekanda kullanabileceğim şeyleri. Dolayısıyla hani çıkış şeyimiz minimalden geldi. O yüzden Minimay Interiors olarak koyduk ve şu anda zaten genel olarak da insanlar buna gitmek zorundalar.
Hı hı.
Yani tasarımcılar da, Yani çok daha fazla geri dönüştürülebilir ve yerli kaynaklardan ilerlemek durumundalar diye düşünüyorum.
Evet. Bir de tabii sağlık da söz konusu olunca içerideki malzemelerin sağlığa olan etkisi, duvar boyasından tutun da halıya kadar bunlar da etkili de sanırım, değil mi?
Evet. Tabii ki. Evet. Tabii şu anda çok fazla malzeme çıktı. Her gün de çıkıyor. Bunları da takip ediyoruz biz. Ve dolayısıyla çok daha hijyen, çok daha hani geri dönüştürülebilir ve dediğiniz gibi sağlıklı ürünler var şu anda. Biz de onları takip edip uyguluyoruz.
Takip ediyorsunuz.
Evet.
Peki enerji de çok büyük bir sorun oldu dünyada. Özellikle enerji kaynaklarını kullanabilmek, işte güneşi daha verimli kullanabilecek gibi bunlara dikkat ediyorlar mı?
Evet. Evet.
Siz muhakkak ediyorsunuzdur ama gelen talepler,
Biz ediyoruz. Şöyle ki yani burada bizim yönlendirmemiz çok önemli. Yani bu projeye de bağlı. Ama mesela hani şöyle bir şeyden bahsedebilirim. Bir krevi ya da bir tiny house düşünün. Burada mesela genelde müşteri de zaten güneş enerjisi ya da paneli isteyebiliyor ya da biz onu yönlendirebiliyoruz. Projenin uygunluğuna çok bağlı açıkçası bu. Yani bizim yönlendirmemiz de çok önemli. Ben açıkçası kendi adıma bu yöne yönlendirmeye çalışıyorum müşterilerimi.
süreç nasıl başlıyor sizinle? Örnek veriyorum, sizle çalışmaya başladığımız zaman nasıl konuşmalar geçiyor? Çizimler nasıl ortaya çıkıyor?
Şöyle, şimdi az önce enerjiden bahsettik hani kaynak olarak ama ben diğer anlamdaki enerjiye, yani insanlar arasındaki enerjiye de ve ortam enerjisine de çok ilgiliyim.
Kesinlikle.
Ve ilk başta şunu söyleyeyim, enerjimin hiç tutmadığı biriyle özellikle ev tasarlıyorsak o noktada hani problem yaşayacağımızı hissediyorsam ve o enerjide değilsek açıkçası baştan çok açık bir şekilde bunu belirtiyorum, girmiyorum. Enerjimin tuttuğu insanla da zaten o iletişim kanalına çok güzel bir şekilde giriyoruz ve öncelikle birbirimizi tanımamız gerekiyor. Bizim kullanıcının ihtiyaçlarını iyi analiz edebilmemiz için vakit geçirmemiz, bize kendini açabilmesi gerekiyor. Bu da tamamen güvene dayalı bir şey ve iletişime dayalı bir şey. O süreçleri geçirdikten sonra gerçekten ne istediğini, ihtiyacını ortaya çıkarttıktan sonra işin en keyifli tarafı tasarıma geçiyoruz. Bunda da tabii ki bütçe çok etken, vakit çok etken. Bunları da belli bir program dahilinde çıkarttıktan sonra keyifli bir şekilde sürecimize başlıyoruz.
İç mimarların büyük sorunudur. İşinize çok karışırlar ama müşteri tarafı geliyor mu başınıza böyle şeyler?
Evet. Yani şöyle bir şey olabiliyor. Neticede beğeniye dayalı bir iş yapıyoruz ve zevkler çok değişken kişiden kişiye göre. Tabii ki bazen şu oluyor, projeyi çiziyoruz, belli revizyon haklarımız var yani tekrarlarımız var. Fakat bazen proje bitmiyor. Ben mesela genelde 3 revizyon oluyor projede fakat ben müşteri memnun olana kadar revizyon yapıyorum.
Yani halasına soruyor, teyzesine soruyor, kuzenine. Yani kiminin çok beğendiği rengi diğeri beğenmiyor gibi. Ama burada işte müşteriyle o iletişimi doğru kurabildiğinizde ve size teslim olup güvendiğinde o zaman çok rahat bir şekilde çözebiliyoruz konuyu.
Peki şunu da çok merak ediyorum. Proje teslim edildikten sonra bitmiş oluyor mu yoksa ilerleyen zamanlarda tekrar müdahaleler gerekebiliyor mu?
Gerekebiliyor. Ben genelde müşterilerimle görüşmeye devam ediyorum. Belli bir zamandan sonra dost oluyoruz özellikle ev projelerinde. Arada gittiğimde yani farklı bir gözle bakabiliyorum ya da oraya farklı bir şey, bir ihtiyaç tespit edebiliyorum ya da kullandıkça değişebiliyor ya da işte bekar, yeni evlenmiş bir çift belli bir zaman sonra çocukları oluyor. Ona gidip evde o şekilde revizyonlar yapıyoruz. Ha, bizim bebeğimiz gibi bir şey o aslında. Yani o iletişim devam ettikçe sürekli ilgileniyoruz ve bakım gerektiğinde yapıyoruz da.
Yapıyorsunuz.
Öyle diyeyim.
Peki mimari bir süreçte başarıyı nasıl ölçersiniz? Nedir başarı?
Başarıyı ben aslında sadece mimari süreçle ilgili değil de genel olarak şöyle bakıyorum başarı konusuna. Sevdiğiniz işi yapıyor olmakla çok ilgili bir şey. Ve sevdiğiniz işi yaparken de gerçekten zihninizin, ruhunuzun, işte bedeninizin, her şeyinizin o işle gerçekten mutlu ve huzurlu olma durumu benim için başarılı bir durumdur. Yani bunların hepsi komplike olduğu zaman başarı da kendiliğinden gelen bir şey. Çok fazla böyle hırslarla tüketilmiş başarıları başarıdan saymıyorum açıkçası.
Değil mi? Ne kadar güzel söylediniz.
Evet.
Peki programdan önce radyo televizyon dediniz mezun.
Evet.
Bu yüzden mi o enerji mi tutmadı radyo televizyonda?
Ya şöyle, ilk lise bittiğinde işte sınava girdim ve sanki hemen ilk bir yere yerleşmem gerekiyormuş gibi bir algı vardı ve aslında iç mimarlık istiyordum fakat o dönem olmamıştı. Ben de radyo ve televizyon yayıncılığı Trakya Üniversitesi'nde onu yazdım ve okuduktan sonra belli bir sürede çalıştım. Gazetede, işte televizyon kanallarında fakat çok hani ait olamadım açıkçası o işe. İçimde de kalan bir şey olduğu için iç mimarlık çok da istediğim bir iş olduğu, meslek olduğu için. Sonra tekrar lisansa girdim ve iç mimarlık okudum, bitti ve şu an yapıyorum.
Hayırlısı olsun.
Evet, sağ olun.
Peki şu an devam eden projeleriniz var mı?
Var. Ben daha çok şu anda Bebek, Arnavutköy, Beylerbeyi, o Boğaz hattında şu an iki tane yeni daire yaptım. Bir tanesi bitti, biri bitmek üzere. Şimdi orada yeni birkaç tane daha projemiz var gündemde olan. Onlara başlayacağım. Bodrum'da bir tane butik otel şu anda renove ediyorum. O şekilde devam ediyoruz.
Peki Boğaz hattında olması bazı kurallar gerekiyor. Bu yüzden mi daha çok Boğaz hattında sizle çalışıyorlar?
Evet. Ya tabii şöyle, oradaki işleyiş biraz daha kurumlardan onay ve onay süreçleri olduğu için ve çok anıtlar kurulu olabiliyor bazen yapılar. Onların çok ciddi prosedürleri var ve bu süreçleri de bilen biriyle çalışmak müşteri açısından çok daha konforlu ve hızlı oluyor.
Dolayısıyla o hatta iş yapmaya başlayınca devamı da o şekilde oradan geliyor bize.
O görüşmeler, kurullarla yapılacak bunları siz mi yapıyorsunuz yoksa siz yolu mu gösteriyorsunuz?
Biz yani müşterinin anlaşmamıza bağlı açıkçası. Uygulamayı tamamen bize verdiyse o prosedürleri biz yürütüyoruz. Onayları, izinleri, takipleri. Kendisi bazen şöyle oluyor, danışmanlık verebiliyoruz işlere. Bütün o resmi süreçleri kendi başlatıyor, biz sadece işi takip ediyoruz gibi. O tamamen müşterinin talebine bağlı.
Harika.
Hı hı.
Peki Aysın Hanım, çok keyifli bir sohbetti.
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Çalışmalarınızda size başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Vizyon izleyicileri, bir programımızın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.